Türk kahvesi makinesi.
Anne bak anne.
Wow, gerçekten enteresan.
Anne.
Katı meyve sıkacağı inox, evet.
Anne bak. Bak.
Evet, Beko. Aman tanrım, neler görüyorum. Robot süpürge makinesi Beko'nun.
Çok ağırdı.
Şu an ambalajında. Süper. Hepsini götürelim mi Salih?
Oo, Beko.
Merhaba arkadaşlar. Salih Tube kanalımıza hoş geldiniz. Biz şu an Beko Bayi'deyiz ve depoya çıkmak üzereyiz.
Anne bak. Beko.
Wow, evet.
Anne.
Süper. Şu an Beko Bayi'deyiz.
Anne.
Hayır, hayır. Gel.
Tehlike.
Dokunmuyoruz, tehlike. Gel. Evet.
Anne, Beko bayisi geldi.
Görmüş olduğunuz Beko süpürge makinesi. Salih, e, gel oğlum.
Güzelsin.
Evet. Bu arada bu Beko sunumundayız. Beko sunumu için özellikle Beko bayisine geldik. Salih neredesin? Gel anneciğim. Gel oğlum. Gel. Okey. Gel.
Anne.
Evet.
Beko.
Beko.
Anne.
Annem. Beko mikser, Beko süpürge makinesi, çeşitli Beko süpürge makinesi.
Anne.
Evet. Evet.
Bak.
Beko ütü makinesi.
Anne bu makine.
Evet. Salih. Salih. Evet.
Beko kampanyası.
Oo, Beko.
Oo Beko.
Wow. Evet. Katı meyve sıkacağı. Türk kahvesi makinesi Beko'nun.
Anne, anne bak. Bak bu Beko.
Evet. Evet.
O Beko.
Ope.
O be süpürge.
Gel.
Makine.
Ve burada Beko Türk kahvesi makinesi mini keyfiyle birlikte.
Anne.
Evet. Evet, bu arada Salih Tube kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Izgara ve tost makinesi.
Anne bak. Anne. Oo Beko.
Evet. Beko'muzu almıştık buradan. Kırmızı Beko, hatırlıyorsanız eğer bundan önceki videolarımızda. Ve bu arada Salih yine yeniden bu kırmızı Beko'sunu bıraktığı gibi, iade ettiği gibi geri almak istiyor arkadaşlar. Bu arada Salih Tube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olanlara sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz buradan. Burada mikro ve dalga makineleri, fritöz, fırın, her bir şey var. Aa, mavi kır, mavi süpürge makinesi Beko da var Salih. Evet.
Evet, kırmızı Beko. Bak bu bu.
Evet. Oo, Beko. Bir saniye oğlum. Evet, şimdi geçebiliriz. Gerçekten müthiş.
Anne.
Beko dondurucu. Wow. Süper.
Beko dondu. Beko.
Evet, evinizdeki dünya markası Beko diye nitelendirdiğimiz Salih'in favori, gerçekten e, favori süpürge makinesi Beko burada.
Bu.
Beko Kettle.
Mavi süpürge makine. Anne bu tehlike. Bu da tehlike oldu.
Evet, burası Beko Bayii deposu.
Bu da.
Gel oğlum. Salih.
Anne bu da tehlike.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi Salih Tube e, bu arada hızla devam ediyor. Evet, Cafissimo kahve makinesi Shibo'nunmuş. Evet.
Bu süpürge. Makine
Yine de Beko'ya ait mi bilmiyorum tabii bu arada. Beko süpürge makineleri.
tamam.
Evet.
Anne.
Gerçekten çok ilginç. Bana kalırsa çok e, garantili, kaliteli bir marka Beko. Bunun sponsorluğunu, sunumunu yapmaktan Salih büyük bir zevk alıyor. Evet, saç kurutma makinesi, Beko, tost makinesi, el mikseri, el blenderı, mutfak blenderı. Evet.
Anne bak.
Türk kahvesi makinesi, wow, gerçekten enteresan.
Anne bak anne. Anne.
Katı meyve sıkacağı inox, evet.
Anne bak. Bak.
Evet, Beko. Aman tanrım, neler görüyorum. Robot süpürge makinesi Beko'nun.
Çok ağırdı.
Şu an ambalajında. Süper. Hepsini götürelim mi Salih?
Bu Bunu kaldı.
Okey Salih. Tamam. Yani iade ettiğimiz bu Salih'in kırmızı favori süpürge makinesini Salih yine bu Beko Bayi'den geri istiyor. Evet. Oo Beko.
Çok güzel.
Salih.
Annem.
Sen gerçekten bu arada müthiş bir sunum yapıyorsun ve sponsorluğunu yapıyorsun bu Beko'nun.
Bak. Bak.
Bu Beko dünya markası.
Mavi. Allah. Bu mavi. Dondum. Masi. Oh, donduk. Anne dondurması anne.
Evet. Beko dondurucusu. Evet.
Dondum.
Ama ufak dondurucu sanırım. Bakalım.
Sanırım.
Şöyle bakıyoruz. Evet.
Wow. Beko. Anne. Beko bununu.
Evet. Beko fritözün üzerine çıkmışsın Friday.
Uh, Beko.
Süper Salih. Evet. Salih gidiyoruz aşağı.
Yes.
Salih Tube'den bugünlük de bu kadar. Bize abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Yine yeniden ilginç çeşitli videolarla karşınızda olacağız. Tekrar görüşünceye dek sağlıkla kalın.
Bye bye.
Bana bak Salih, bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay yap anneye.
Bye bye.
Arkadaşlara bay bay.
Yes.
Hoşça kalın de.
Okay,
Bana bak. Bay bay.
bye bye.